Bir gün Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ashabıyla birlikte otururken şimdi şuradan cennetlik bir adam gelecek buyurdu. Biraz sonra oradan bir sahabi çıktı. Ayakkabıları sol elindeydi. Sakallarından damlayan sular onun henüz abdest aldığını gösteriyordu. Bu olay ertesi gün, daha ertesi günde aynı şekilde yaşandı. Ashab-ı kiram onun hangi özelliği sebebiyle cennetlik olduğunu merak ettiler. Peygamberimizin genç sahabilerinden çok ibadet etmesiyle bilinen Abdullah İbni Amr o zatı cennetlik yapan özelliğini daha çok merak etti. Ne yapıp yapmalı, bunu öğrenmeli. O da bu sahabi gibi cennetlik olmalıydı. Abdullah üçüncü gün namazdan sonra o zatın peşine takıldı ve düşündüğü planı uygulamaya başladı. Ona amca dedi. Babamla aramız bozuldu. Üç gün eve gitmeyeceğime yemin ettim. Eğer kabul edersen üç gün senin misafirin olmak isterim. O sahabi yumuşak huylu güzel bir insandı. Abdullah'ın teklifini kabul etti ve beraberce evine gittiler. Üç gece aynı odada yattılar. Abdullah o zatı cennetlik yapan özelliğin gecelerin kıldığı namazlar olduğunu sanıyordu. Acaba bu cennetlik adam teheccüd namazı kılmak için ne zaman kalkacak diye beklemeye başladı. Üç gece onun uyanıp namaz kılmasını boşuna bekledi. O sahabi geceleri kalkıp namaz kılmadı. Yalnız uyanıp da yatağında sağa sola döndükçe Allah'ı anıyor, tekbir getiriyordu. Bir de konuştuğu zaman hayırlı, faydalı ve güzel sözler söylüyordu. Sabah ezan okununca kalkıp birlikte Mescid-i Nebevi'ye gidiyorlardı. Üç gece böyle geçti. Abdullah aradığını bulamamıştı fakat hala merak ediyordu. Acaba o hangi davranışı sebebiyle cennetliklik olmuştu? Sonunda dayanamadı ve o sahabeye şunları söyledi. Amca, esasen babamla aramızda hiçbir anlaşmazlık yok. Ben Peygamber Efendimizin üç gün üst üste şimdi şuradan cennetlik bir adam gelecek buyurduğunu işittim. Her defasında da oradan sen çıkıp geldin. Ben de senin yanında birkaç gün kalıp nasıl ibadet ettiğini öğrenmek ve senin gibi ibadet etmek istedim. Fakat senin beş vakit namaz dışında fazla bir ibadetini görmedim. Acaba sen hangi davranışın sebebiyle cennetlik oldun? Bunu bana söyler misin? O sahabe şunları söyledi. Benim gördüğünden başka bir ibadetim yok. Ama ben hiçbir Müslümana kin gütmem ve Allah'ın birine verdiği nimeti kesinlikle kıskanmam. O zaman Abdullah İbni Amr işin sırrını anladı ve ona şunu söyledi. Amca, seni cennetlik yapan bizim sahip olamadığımız işte bu özelliğindir buyurdu.